28 Ekim, 3 Kasım 2024 burç yorumları. Sevgili Koç burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasının ilk günlerinde aşk hayatınızda anlaşılmadığınızı hissedebilir, sorunların üzerine gidebilirsiniz. Yatırımlarınızla ilgili beklediğiniz artışı görememek bu hafta sizi üzebilir. Evli olanlar, çocuklarınızın sağlığıyla ilgili konularla ilgileneceksiniz. Alacağınız kararları bu hafta dikkatle seçin. Günlük rutinlerinizi güzelleştireceksiniz. Gerek çalışma ortamınız, gerek kendi sağlığınızla ilgili başkalarından yardım alabilirsiniz. Hafta sonu seyahat veya eğitimler ile ilgilenecek, spor yapmaya başlayabilirsiniz. Hafta sonu duygusal açıdan gergin hissedebilirsiniz. Yaptığınız planlar ani değişim gösterebilir. Sakin kalmaya özen gösterin. Sevgili Boğa burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında geleceğe yönelik planlamalar, sorgulamalar ve araştırmalar ön planda olacak. Önemli seçimler yapacak ve kararlar alacaksınız. Kendi fikirleriniz ve hedefleriniz sizin için daha da önemli bir hal alabilir. Yakın çevrenizde önemli değişimler meydana gelebilir ve yeni insanlarla tanışma fırsatı yakalayabilirsiniz. Tanıdığınız biriyle daha yakın bir ilişki içinde olma ihtimaliniz de bulunuyor. Süregelen ilişkilerde ise geleceğe yönelik bir tamamlanma veya devam etme durumu ortaya çıkabilir. Uzun süredir ilişki içinde olanlar, evlilik veya ayrılık gibi önemli yol ayrımlarına gelebilir. Sevgili İkizler Burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili karar verme sürecine girebilirsiniz. Bir süredir iş ve özel hayatınızdaki ilişkilerde yaşadığınız aksaklıklar ve kararsızlık sona erebilir. Haftanın başından itibaren, karşınızdaki insanlarla uzlaşma ve onları ikna etme konusunda daha başarılı olabilirsiniz. İsteklerinize ulaşma şansı yakalayabilirsiniz. Ancak bu noktada dengeyi, kontrolü ve olgun bir bakış açısını korumak önemlidir. Özel hayatınızdaki ilişkilerde bir tamamlayıcı veya devam edememe durumu ortaya çıkabilir. Bazıları için ilişkilerin sona ermesi, bazıları içinse ciddiyet ve resmiyet konularının ön plana çıkması söz konusu olabilir. Sevgili Yengeç Burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasına ailenize ve evinize düşkün olacağınız bir başlangıç yapıyorsunuz. Uzun zamandır görmediğiniz aile bireylerini ziyaret edebilirsiniz. Onların hayatıyla ilgili destek olabilirsiniz. Evinizde değişiklikler yapmayı düşünebilirsiniz.
Eğitim hayatınızda sizi bir adım öne çıkartacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni eğitimlere başlamayı düşünebilirsiniz. Bu hafta bulunduğunuz ortamda güçleneceksiniz. Belki kariyer başarınız, belki eğitim başarınız hiç fark etmez, zirvede olacaksınız. Şansa ihtiyacım var diyorsanız bu hafta bu durumu iyi değerlendirin. Dostluk bağlarınızın güçleneceği bir dönemde olacaksınız. Aşk hayatınıza etki edecek gerginlikler yaşayabilirsiniz. Partnerinizle aranızda çözemediğiniz sorunlar oluşabilir. Ani tepki vermemeye dikkat edin. Sevgili Aslan Burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında sosyal çevrenizde değişimler yaşanıyor olacak. Arkadaşlık ilişkilerin, dahil olduğunuz ortamlar ve çevreler motivasyonunuzda daha belirleyici olabilir. Geleceğe yönelik plan ve hedeflerinizde netleşmeye başlıyorsunuz. Aile içerisinde kutlama ve organizasyonlar bugünlerde gündeme gelebilir. Perşembe ve Cuma günlerinde iş, eğitim hayatınızda önemli bir başarı sağlayabilirsiniz. Taşınma planlarınız bu süreçte netleşebilir. Gizli konular, arka plan durumlar aydınlanmaya başlıyor. Arkanızdan dönen durumları duyabilir, öğrenebilirsiniz. Sizin ve ailenizin mevcut sağlık sorunları şifa sürecine doğru gidebilir. Bu hafta kendinizi daha iyi tanıyacağınız deneyimler elde edebilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında yaratıcılığınızı kullanarak farklı projelere odaklanabilirsiniz. İş hayatınızda özgür düşüncelerinizi ifade edebilir ve yenilikçi çözümler üretebilirsiniz. Aynı zamanda, kişisel ilişkilerinizde de özgünlüğünüzü koruyarak sevdiklerinizle bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Finansal konularda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi dengeyi sağlamak ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmak önemlidir. Kendinizi ruhsal ve zihinsel olarak besleyen aktivitelere zaman ayırarak dengeyi korumanız da önemlidir. Sevgili Terazi burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında finansal trafiğiniz hızlanmaya başlayacak. Görüntünüz için estetik kaygılarla harcamalar yapabilirsiniz. Genel sağlığınızı iyileştirmek için ödemeler ve destekler, hizmetler gündeme gelebilir. Hayatınızın iplerini elinize alma, dayanıklılık ve kararlılık gösterme gibi konular ortaya çıkacaktır.
Daha hırslı, inatçı veya kontrolcü olabilirsiniz. Sosyal çevrenizde yeni enerjiler, yeni dengeler oluşmaya başlayacak. Bazı dost ve arkadaşlarınızla küslük ve barışma enerjileri daha yoğun çalışacak. İş ilişkileriniz farklı bir boyuta taşınabilir. Bazı iş arkadaşlarıyla daha yakın ilişkiler kurabilirsiniz. Gelecek planlarınızı gerçekleştirme ve hayallerinizi hayata geçirme noktasında, iş ve çalışma arkadaşlarınızdan destek ve fayda görebilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında ilişkilerinizde daha fazla sorumluluk almanız gerekebilir. İletişim becerilerinizi kullanarak anlaşmazlıkları çözebilir, empati ve anlayışla yaklaşarak ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. İş hayatınızda da yeni projeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak iş yerinde başarılı adımlar atabilir ve projelerinizi ilerletebilirsiniz. Finansal konularda ise daha dikkatli olmanız önemlidir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi güvenliğinizi sağlamaya özen gösterin. Ayrıca, kendinize zaman ayırarak dinlenmeye ve enerjinizi yenilemeye özen gösterin. Sevgili Yay burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında sosyal ilişkilerde aktif bir döneme giriyorsunuz. İnsanlarla bağlantı kurmak, grup etkinliklerine katılmak ve yeni insanlarla tanışmak için fırsatlar bulabilirsiniz. İletişim becerilerinizin ön plana çıkacağı bu dönemde, fikirlerinizi rahatlıkla ifade edebilirsiniz. İş hayatında yeni projelere odaklanmak ve kariyer hedeflerinizi ilerletmek için motivasyonunuz yüksek olacak. Yaratıcılığınızı kullanarak yenilikçi çözümler üretebilir ve takım çalışmasında öncü rol alabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, hedeflerinizi belirlerken gerçekçi olmak ve aceleci kararlar vermemektir. Sevgili Oğlak Burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında zihinsel ve sosyal açıdan aktif olabilirsiniz. İletişim becerilerinizi kullanarak fikirlerinizi etkili bir şekilde ifade edebilir ve çevrenizde bağlantılarınızı güçlendirebilirsiniz. İş hayatınızda yeni projeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak fark yaratabilir ve işbirliklerine açık olmanız, başarı şansınızı artırabilir. Finansal konularda da dikkatli olmanız önemlidir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak tasarruf etmek ve maddi dengeyi sağlamak için stratejiler geliştirebilirsiniz.
Sevgili Kova burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında enerji dolu bir döneme giriş yaparken maddi konulara odaklanabilirsiniz. Finansal anlamda hareketli bir süreç içerisinde olabilir ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kazançlarınızı artırabilecek fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak gerçekçi olmak ve detayları sorgulamak önemlidir, böylece maddi ve manevi zararlardan korunabilirsiniz. Riskli durumları daha iyi değerlendirebilir ve güvende kalabilirsiniz. Hafta boyunca beden sağlığınızla ilgili konularda belirsizlikler yaşayabilirsiniz, ancak netleşen durumlarla ilgili tedavi süreçlerine başlayabilirsiniz. Kazalara karşı dikkatli olmanız ve gereksiz risklerden kaçınmanız önemlidir. Sevgili balık burçları, 28 Ekim, 3 Kasım haftasında duygusal dengeyi sağlamak ve içsel huzuru bulmak için zaman ayırmak önemlidir. İş hayatınızda daha fazla denge ve uyum arayışında olabilirsiniz. Projelerinizi yönetirken duygusal zekanızı kullanabilir ve başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda, kişisel ilişkilerinizde de sevdiklerinize karşı şefkatli ve anlayışlı bir tutum sergileyerek bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Finansal konularda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrollü bir şekilde yaparak maddi dengeyi sağlamak ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmak önemlidir. Sağlığınıza özen göstermek, stres yönetimine önem vermek ve dinlenmek de enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.